Neyse, e, gördüğünüz gibi Salvador müzik dolu ve biz de bu Salvador'un bu kültürüne, sanatına biz de biraz katkıda bulunmak istedik. Ama tabii biz o kadar profesyonel değiliz. Ama biraz ileri gidip yakından da onları göreceğiz. <laughs> Aa. Mayara.
Sim.
Neden davul Salvador için önemli? Porque a bandeira é muito importante para Salvador.
Quando os escravos vieram, na verdade, eles faziam as festas deles e eles não tinham condições. Aí naquela época não tinha, tipo, violão, essas coisas.
E, çünkü e, yani e, köleler buraya geldiği zaman e, saz gibi, gitar, pardon gitar gibi enstrümanları yoktu.
Então, os instrumentos que eles, eles usavam para fazer as festas, para poder se animar, né, eram os tambores.
O yüzden daha basit olan e, davulu kullanıyorlardı.
Eram os instrumentos que eles faziam nas, com as próprias mãos.
Como fazem tambor?
Então, os tambores, eles é, pegam, aproveitam, na verdade, né, o couro, a pele do animal morto, pode ser o cabra, o bode ou do boi, botam para secar e depois eles tocam os instrumentos, né, que é o que dá o som, né, o som mais alto, né, mais assim, mais grave, né?
Sim. Şöyle hayvan e, derisi kullanıyorlar burada. E, yani daha fazla, daha dayanıklı oluyor, daha ses veriyor. Şu anda gördüğünüz gibi e, burada bir davul, e, şu anda davul üretiliyor. Hatta birkaç tane. Şey, şey,
É o, na verdade, o couro é que faz o tambor.
bir e, Olodum diye bir e, davul grubu var burada Salvador'da. E, şimdi onun neden önemli olduğunu soruyorum. Porque Olodum muito importante para Salvador? Banda Olodum, bandacı Olodum.
Porque Porque, é, na verdade, é o, é o que anima, né?
E, şöyle yani e, şehir için önemli çünkü normalde e, işte partilerde, bayramlarda bu kullanılıyordu.
É a tradição, na verdade, daqui da cidade, pelo fato de ser uma cidade que recebeu muitos escravos negros.
Tabii Olodum en önemli bilinen, e, en bilinen bir davul grubu ama Olodum'dan ziyade başka tabii gruplar da var.
E eram um, os instrumentos que eles usavam para fazer as festas mesmo. Então, essa tradição continuou. Eles foram. Tem uma banda, é uma banda feminina, né? Que é como é a mesma coisa do Olodum, que é chamada Jidai.
Evet. E, şöyle sadece bayanlardan oluşan bir davul grubu da var.
Jidai. Isso, elas tocam também os tambores, usam os mesmos Jidai.
R G Dice.
Instrumentos do
G Dice isimli. Evet. Şu meydan çok önemli. Karnaval burada başlıyor. Ee, biliyorsunuz Brezilya Karnavalı'nda aslında ikinci en fazla bilinen karnaval Brezilya'da, bu Salvador'da. Buradan başlıyor. Pelourinho buranın adı. Ee, Deniz Feneri'ne kadar gidiyor. Burada bir e, uluslararası bir müzisyen burada bir klip çekiyor. Adı da Michael Jackson. <laughs> Michael Jackson tabii Olodum grubuyla birlikte çalıyorlar müziği. They Don't Care About Us. O klibin başında da bir tane Brezilyalı kadın diyor: "Michael, Michael, eles não liga pra gente, pra nós." Yani they don't care about us, bizi umursamıyorlar diyor. Ama tabii e, hemen Michael'ın çıkıp e, şarkı söylediği de, e, dans ettiği de yer neresi? Bu bina.
Evet, hemen şurada. Ee, hemen şurada ve ama daha yakın bir iki sene önce de e, başka bir müzisyen, başka bir müzik e, şarkıcı geliyor. Kim o?
Justin Bieber. Billie Eilish.
Hayır, hayır. Anitta.
Aa.
Anitta ve Cardi B. Aslında Cardi B, Anitta. Anitta da Brezilya'nın en ünlü şarkıcılardan, şarkıcılarından biri. Ama Cardi B tabii uluslararası bilinen bir şarkıcı. Amerika Birleşik Devletleri'nden.
Ben Anita'yı söyleyeyim, sesini sevmiyorum ben Anita.
Evet.
Ama ara sıra dinliyorum. Sevdiğim şarkıları var.
Ani, Anitta da e, Me Gusta diye İspanyolca burada bir klip çekiyor bu Salvador'da. E, Cardi B ile birlikte. Tabii Cardi B buraya gelmemiş montajla. E, Cardi B'yi de o klibe eklemişler.
Niye Cardi B buraya gelmemiş?
Değil mi? Ne güzel bir yer. Gelmeliydi aslında.
Yani niye yani?
Gelmeliydi.
O kadar helikopterim var, o kadar o kadar jetim var.
Evet.
Ne, iki dakika, iki saniye uçsan gelsen ayıp yaptı ya.
Değil mi?
O kadar jetim var, gelmiyor.
Evet, Cardi B gelmelisin. Gelmeliydim buraya. Gelmeliydim buraya. Ben de hemen...
Şuna davul mu yapıyorlar şu an?
Evet, evet burada davul yapıyorlar şu anda. Ben hemen aşağıya iniyorum. Gösteriyorum hızlıca. Evet, burası Mayara'nın işlettiği hostel. Mayara biliyorsunuz Mert'in e, kız arkadaşı. Hostel hemen Salvador'un Salvador'un merkezi burası. Salvador'un merkezinde. Şu karşısı koloni döneminde sadece sadece e, siyahların e, ibadet için kullandığı kilise. E, Brezilya'da koloni, koloni döneminde e, kölelik e, var iken e, köle pardon siyahlar, e, beyazlar ve melezler ayrı kiliselere gidiyorlarmış. E, bu da o siyahların gittiği kiliselerden biri. Orası da e, hemen şu karşıda da bu meydanda Michael Jackson'ın normal klibini çektiği meydan. Olodum grubuyla birlikte. Hemen şu karşıdaki binaya da çıkıp o balkonda dans ettiği için oraya da bir Michael Jackson heykeli koymuşlar e, resmiyle birlikte. İşte herkes buraya gelip bu davullarla birlikte fotoğraf çekiliyor, davulları çalıyorlar. Burada da insanların kollarına e, böyle beyaz beyaz e, kabile, Afrika kökenli kabile desenlerini çizen e, insanlar var. Hemen hatta yapışıyorlar üzerine. Direkt çizmeye çalışıyorlar, bakıyorlar falan istemeden daha sonra para vermen gerekiyor. Hemen burada da geleneksel Salvador kıyafetli bayanlar var.
Brezilya'daki e, genelde hani masonlar hakkında gerçekle konuşmuştuk. Mason lojaları hakkında. Brezilya'daki şehirlerin girişlerinde masonluğun sembolü e, olan sembollerin e, olduğunu konuşmuştuk birçok e, şehirde. E, ve şöyle mason lojalarında da mason lojalarında da e, mason lojalarının da e, böyle açıkça tabelalar tabelalarının olduğunu e, konuşmuştuk ve bunlara güzel bir örnekte hemen bu böyle Salvador'un tarihi merkezinin hemen tarihi merkezinde yer alan bir mason lojası Sociedade Beneficente Cavaleiros da Fraternidade Loja Masonica diye bir mason lojası. Hemen burada görüyorsunuz mason sembolü var. E, pergel ve cetvel ve G. Acaba G neyi sembolize ediyor? Geometri. Ya biliyorsunuz birçok e, tarihte birçok e, mimar, e, mason, masonlar için e, böyle semboller e, çok önemli. Burada da bir mason lojası var. Acaba girsek bir mason ayinine katılabilir miyiz? Büyük ihtimalle hayır ama <laughs> hemen böyle tarihi merkezde bir mason lojası görmek gerçekten e, çok ilginç. Brezilya'da gördüğümüz ilginç e, şeylerden biri, dikkatimi çeken. Yürümeye devam edelim. <laughs> Da ben sizi şu anda Olodum grubunun e, Olodum grubunun e, tabii bu Salvador için çok önemli bir yer. E, Olodum grubu <laughs> Olodum grubu <laughs> Olodum grubunun burada birkaç binası var. Tabii bu e, gerek yeni e, gençlerin işte bu ritimleri, bu Afrika ritimlerini öğrenmesi için kendilerinin değişik farklı e, kursları, binaları var. Ve bu binaların birinde de kendi e, ürünlerini satıyorlar. E, tişörtleri, sanat ürünlerini satıyorlar. Sizlere şu anda Olodum davul grubunun bir e, dükkanına götürüyorum. Hemen şu ileride. Tabi burada birçok sanat <laughs> eseri satılıyor. Tabii sanat eseri satılıyor. Gördüğünüz gibi.
Bakar mısınız dükkanlara? Yani her zaman dediğimiz gibi e, nazar boncuğu Brezilya'da gerçekten çok meşhur. E, yani bunun nedenini tam olarak bilmiyorum ama e, şöyle Salva Jorge diye bir Brezilya dizisi. E, yani çok meşhur e, meşhur olmuş. E, bu dizide Brezilyalı bir kız Türkiye'de Kapadokya'ya e, gayrimeşru e, çalıştırılmak için kaçırılıyor. Ve burada e, tabii bu dizide de bu yüzden e, Brezilya'da Kapadokya çok e, bilinen bir yer. Hemen oğlumun oğlumun e, eserlerinin e, tişörtlerinin satıldığı yer. Oi, tudo bem. Oğlum tişörtleri seksen beş real. Esta camiseta como Michael Jackson tem clipe, sim? No, un poco. Y... Ah, sí. <laughs> Bakar mısınız? Fotoğraftaki Michael Jackson'ın e, klibinde giydiği tişört. Evet, Olodum grubunun e, bir binalarından biri. Olodum grubu. İçeride konuştum, sordum. kırk üç yıllık bir grupmuş. Brezilya'nın en fazla bilinen e, davul grubu. Ve aynı zamanda e, belki dünyanın en fazla bilinen davul grubu burası. Hatta Olodum tişörtü de ne kadar güzelmiş ya. <laughs> Muito. Olodum grubu içeride gördüğünüz gibi Michael Jackson'ın e, Michael Jackson'la birlikte e, They Don't Care About Us isimli klip, klipte birlikte e, çalıp klip çektikleri bir grup. Brezilya, Salvador, belki dünya için önemli bir e, müzik grubu. Salvador'da yürümeye devam ediyoruz. Oi, tudo bem? Ah, acho que. Turist oldukları nereden belli değil mi? <laughs> Yani neyse, benim üzerim biraz pasaklı. Bak, pasaklı geziyorsunuz diyorlar ya. Pasaklı gezmenin avantajı yani çok fazla böyle turist olduğunu anlaşılmıyor veya gezgin. Yani gezginsin zaten, bakıyorlar. Diyorlar ya bunda zaten para yok. İşte çok güzel.
Acayip güzel bir şehir. Acayip güzel bir şehir burası. Yani bu da turistlerin fotoğraf çekip davul çaldığı yer. <laughs> Bu da turistlerin Afrika desenlerini çizip para alındıkları yer. Aa, orada şey var. Aa, oi, tudo bem? Aa,
Salvador, Bahia, seja bem-vindo.
Salvador Bahia, melhor. Melhor.
Vem pra cá todo mundo, Pelourinho.
<laughs> Buraya gelin diyor Pelourinho. Um, posso gravar? Oi, tudo bem? Posso gravar? Aa, çıkabilir miyim?
Ele é Tarzan?
Aa, Tarzan. Quem? Eu.
Sim.
Tarzan. Tarzan'a benzettiler şimdi beni. Ben, e, às vezes a gente pensa que é o Jesus.
Ela toma muito whey protein.
Parece um Jesus.
Ah, Jesus.
Tarzan, agora Tarzan.
Pegou ali?
Ah, no, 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 não tem dinheiro.
Momento, momento, momento.
No, não tem dinheiro. Bak gördünüz mü hemen?
Não, não, momento, momento.
No dinheiro, no. No dinheiro.
Não.
No, no, no.
Não, não problema, não dinheiro, não, não dinheiro.
No, no. Obrigado, obrigado. No, no. Bak böyle hemen yapıştılar. <laughs>
Grava, pode gravar.
No, como funciona assim? Hmm. <laughs> Neyse.
Vou ver aqui, ó. Vou dar o troco aí, tô devendo dez reais aqui.
Tá bom. Eu tenho dez reais na sua mão.
Quanto, quanto é?
Quem sabe disso, o quê?
Quanto é? Ne kadar?
Quê?
Para, para tur, turistas.
Para quanto é?
É, vinte.
Não, vinte reais.
Oh, yirmi liraymış. altmış lira. Sağ olun. Não tem No, no, no.
Momento, momento.
<laughs> Obrigado. Não tem dinheiro.
Deixa eu ver para ainda, velho.
Quero só gravar. Görüyorsunuz böyle yapışıyorlar hemen sallıyorlar sonra yirmi ne kadar koparırlarsa. Ama e, ne koparırlarsa alıyorlar. Ne?
Pintura.
Ah, sim. Que, que significa isso?
Arte. Arte tribal. Cada pintura dessa aqui tem um significado.
Ah, tribal. Tribal africano ou indígena?
Timbalada, timbalada, timbalada. É cultura e tradição daqui de Salvador.
Indígena ou africano? Sim. Mas originalmente de...
Daqui de Salvador. Foi criada por Carlinhos Brown.
Sim. Sim. Só aqui.
É.
E, şey diyor, kabile sembolleri ama burada, Salvador'da, Salvador'da falan da konu <laughs> gente. E, Salvador'da e, bulundu, yapıldı diyor. Ama yani güzel. Ben bile beğendim.
Criada por Carlinhos Brown.
Yani çizgi, benim çizgi var. <laughs> Bir çizgi yeterli. Você de onde? Hemen bir röportaj yapalım.
Sou de Recife.
Aa, Recife'liymiş. Aa, Recife biraz daha kuzeydoğuda e, bir yer. Aa, muito lindo, muito lindo. Ah, você eh, que tem diferença com ah, Salvador com Recife?
Todas são cidades do Nordeste. A gente é um pouquinho mais pra Sul, mais pra norte, acho, né?
Sim.
É subindo, na verdade.
Ah, sim. Hep hepsi kuzey, Brezilya'nın kuzeydoğusu bölgeleri diyor.
É, mas é tudo Nordeste. Uhum.
E, cuscuz também lá muito gostoso.
Ah, muito. Cuscuz de verdade.
Ah, mais gostoso que aqui na Salvador.
É o mesmo cuscuz.
Aa, kuskus daha mı lezzetli orada dedim.
Né?
Aynı lezzetli.
<laughs>
Tem acarajé lá. <laughs> Acarajé var mı orada?
Tem acarajé, mas imagino que não seja como o daqui. Ainda não experimentei o cara- o acarajé daqui.
Aa, daha acarajé yememiş. Aa, você tem que comer acarajé aqui.
Vou fazer isso.
Acarajé daha yememiş burada ama orada da var diyor.
Saindo, já vou passar na acarajé.
Sim. Ah, mas eh, não tem muito acarajé como aqui na Recife. Sim.
Não, não. Lá, culturalmente, a gente não come tanto acarajé.
Re-
Quer dizer, não sei se aqui também se come tanto acarajé.
Aa, aa, çok, çok şey kaybediyorsunuz acarajé yemediğiniz. Çok fazla acarajé yemiyoruz orada diyor ama acarajé tabii kültür olarak buradan. Ee, como você chama? Adınız?
Meu nome é Vanessa.
Vanessa. Muito obrigado, Vanessa.
Obrigada a você.
É, fala, eh, fala-me, por favor, um, três associações você tem sobre a Turquia. Sou da Turquia?
Ah, você é da Turquia!
Ah, sim. Ah, üç tane.
Três associações quando eu penso em Turquia.
Evet, aklınıza üç tane e, gelen şey Türkiye deyince diye sordum hemen.
Passeio de balão.
Aa, balonla gezi.
É...
Balonla gezi. <laughs>
Aquela dança que vocês fazem com as espadas, como é o nome?
Quem espadas? Que espadas?
É, vocês fazem umas. Pelo menos eu já vi algo que remetesse, né? Umas danças assim que vocês fazem com espadas. Eu não sei.
Ah, com sorvete? Não.
Eu não sei o que é isso exatamente.
Dança. Dança com... Ah, sim. Ah, şey diyor, kılıçla dans.
Isso, isso.
Não, na realidade, com espadas de Caucásia.
Ah, é mais caucasiano.
Kaukazız. Sim, Caucasiano. Kafkas danslarını diyor. Yani biz Türkiye'den değil doğal olarak.
Deixa eu ver.
Başka.
As belezas naturais de vocês.
Aa diyor, doğal güzellikleriniz. <laughs> Aa, diyor.
E. É, acho que eu lembro mais disso. São as três principais coisas.
Aa, sadece ben. Aa, três coisas assim.
Acho que foi.
Sei, muito obrigado a você.
<laughs> Obrigada a você.
Bom passeio aqui na Salvador. <laughs> Tchau, obrigado. É, você daqui?
Nascido e criado.
Meio dela.
Ah, Aztecas, Afrika.
Africanos e indígenas brasileiros.
Aa, Brezilyalı yerliler, Aztekliler ve ee, muito obrigado. Karışımı diyor. Üç kültürün karışımı. <laughs> Aa, fotoğrafta çekiliyoruz tabii. Bak boyacılar böyle. Hemen ben Türkiye. Nerelisin? Ben Yeah! We are Turkey. No, nothing guerra. Nothing guerra.
Elas são da Turquia.
So, sim. <laughs> Neyse, wow. Do...
Cadê a sua?
No, no, não tem dinheiro.
Terminar?
Olha, eu sou mochileiro. Para yok dedim. <laughs> Ben görüyorsunuz, para para olmayınca kimse de alamıyor. <laughs> Aa, video yapıyorsun ödemiyorsun diyor. Ben gidiyorum.